Evet, devam ediyoruz Siyaset 24'te. Tartışmaya biraz AK Parti icraatları ve köprü yeni açılan, daha doğrusu temeli atılan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'yle girmiştik. Karaalioğlu'yla Ocak'tan bu köprünün ismine yönelik eleştirilerin aslında çok hakkaniyetli olmadığını, çünkü siyasi iktidarın bu ismi koyan aktörlerinin aklından böyle bir şeyin geçmiş olamayacağını söylediler. Mehmet hatta biraz tarih tartışmasına da girdi. Ben şunu söyleyeyim, şuna katılıyorum tabii Mustafa. Türkiye'nin 1980'lerden sonra Özal'la başladığı AK Parti ile çok daha kuvvetlendirdi. Arada Refah Partisi de var. Kendi geçmişiyle koparılmış bağlarını her anlamda, simgesel anlamda kurmaya başlaması yaşadığımız en büyük normalleşmelerden biridir. Buna hiçbir şüphe yok. Bu istikamette de Osmanlı döneminin büyük padişahlarının da, büyük tasavvuf erbabının da, büyük şairlerinin de isimlerinin o günde olduğu gibi sterilize edilmeden, içi boşaltılmadan bugün kamusal alana taşınması, kullanması bir bellek sürekliliği açısından, bir kültürel süreklilik açısından son derece olumlu. Onun için belki sol bir hükümet olsaydı Yunus Emre ismini koyardı ama muhafazakar bir hükümetten daha gücü, devleti simgeleyen bir padişah isminin gelmesi de son derece tabii. Buna hiçbir itiraz kimse herhalde bulunamaz. Bulunanlar da çok manalı.